Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yöresel lezzetlerden Antep usulü şiveydiz çorbası. İsminin çorba olduğuna bakmayın, aynı zamanda tok tutucu özelliğinden dolayı ana yemek olarak da tüketebileceğiniz harika bir yemektir. İlk olarak kullanacağımız eti kaynar sudan geçirerek süzdürelim. Ben burada dana eti kullandım ama siz kuzu eti kullanırsanız yemeğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Suyunu süzdürdüğümüz eti tencereye alalım ve ocağın üstüne koyalım. Tencerenin kapağını kapatarak suyunu salıp çekmesini bekleyelim. Daha sonra üzerine sıcak su ilave ederek yumuşayana kadar haşlayalım. Dilerseniz siz burada düdüklü tencerede kullanabilirsiniz. Soğanın yeşil kısımlarını keselim ve beyaz kısımlarını doğrayalım. Bu yemeğe taze soğanın yanında taze sarımsak da ilave ederseniz yemeğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Benim elimde taze sarımsak olmadığı için sadece yeşil soğan kullandım. Soğanı veya sarımsağı istediğimiz büyüklükte doğrayalım ve kenara alalım. Soğan veya sarımsak daha iri şekilde doğranır fakat ben çok iri sevmediğim için daha küçük doğruyorum. Et haşlandıktan sonra etin suyunu başka bir tencereye alalım. İri parçalar halinde didiklediğimiz eti tencereye ilave edelim. Sonrasında suyun üzerine üç dört parmak geçecek şekilde tekrar sıcak su ilave edelim ve kaynamaya bırakalım. Kaynama noktasına gelince önce nohutu, sonrasında soğanı ilave edelim ve soğan iyice yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Soğan veya sarımsak hangisini kullanıyorsanız iyice yumuşadıktan sonra sosunu hazırlayalım. Bunun için geniş bir karıştırma kabına süzme yoğurdu alalım. Üzerine yumurtayı ve unu ilave ederek güzelce karıştıralım.
Daha sonra üzerine bir bardak su ilave edelim ve yine karıştırmaya devam edelim. Sonrasında bir bardak su daha ilave edelim ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam edelim. Şayet mikseriniz varsa tüm malzemeyi mikserle de çırpabilirsiniz. Soğanlar yumuşayınca hazırladığımız karışımın kesilmemesi için yemeğin suyundan birkaç kepçe içine ilave edelim ve hızlıca karıştıralım. Ilınan karışımı tencereye ilave edelim ve hızlıca karıştıralım. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim ve bu aşamada çorbanın kıvamı koyu olduysa sıcak su ilavesiyle kıvamını ayarlayalım. Ve son olarak kaynadıktan sonra tuzunu ilave edelim. Küçük bir tavada tereyağını eritelim. Üzerine bir yemek kaşığı kuru nane ilave edelim ve tavayı şöyle birkaç kez sallayalım. Nanenin rengini kararmaması için ocağın üzerinde çok tutmadan tencereye ilave edelim. Sosunu ilave edip tencereyi güzelce karıştırdıktan sonra şiveydiz çorbası artık servise hazır. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basıp kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.